Bak. Işıkları kim kapattı lan? Anam. Şimdi yeni bir korkacaklar değil mi? Nereden gelecekler? Ne zaman kim gelecek? Ananı ananı avradın! Lan ne yapıyorsun, git lan. Git oraya. Siktir git lan. Git. Sabaha kadar da dönme lan. Ölür bir çocuğu. Abi Pony, Freddy. <laughs> Beni öldürdü. Güvenlik. Ne demek lan? Foxy git şunu korkut herif. Böyle böyle. Ana! Abi kaç abi hadi abi. Artık yeni güvenliyim. Oh be sonunda ben buradayım, merak etme. <laughs> Bir kere sen kimsin kardeş? Sen kardeşim lan sen kardeşim vallahi döverim, öldürebilirim. <clears throat> Heh.